Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Melektv ile beraber takas yapacağız. O zaman hemen başlayalım. O zaman hemen Saktos takas etmek istiyoruz diye. Evet, hemen attık arkadaşlar Saktos isteği. Hemen ona bir tane iki ayaklı üç boynuz verdim.
Ne verdi o sana?
Bunu bir tane pembe makat verdi.
Bin mi?
Yok. Rica ederim. Hemen bakalım. Hemen devam diyelim. Teşekkür ederim ya. Benim adımı da koymuş. Bakalım hemen ona ne versem. Bakalım bana. Ya bana kara panter vermiş. Ben tekrardan dost vermek istiyorum. Hemen kabul edelim. Hemen arkadaşlar bakmak istiyorum kara panter. Bende vardı ama olsun. Ben ona bir tane şey alabilirim. İki ayaklı aksolotlardan alacağım onu. Evet ya. Çok teşekkürler. <laughs> O zaman hemen ikinci takasla devam. Anahtar kızı panda vermek istiyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Hemen bakalım. Bu var. Hemen minnoş koyalım.
Ne verdi ona karşı? Ne verdi ona karşı? Ne verdi ona karşı?
İşte melek. Kedi.
Sana kızıl panda mı verdi?
Evet. Şu an yanıma karşıma ama bu videoyu izlersin. <laughs> O zaman devam. Devam yazabilir miyiz? Neyse. Ama ben ne versem? Bana geyik verdi. Ben de ona hemen bir tane bu vereceğim. Teşekkür ederim. Hemen bakalım geyiğimize. Hemen adını koyalım. Yeah. Kediye çevirdim ben bunu. <laughs> Ben hemen ona bir tane ismini vermek istiyorum. Aa, bana hipogrif veriyor. Verecek mi? Oha! Oha! Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Ama bu videoyu izlersin. Ya yanlışlıkla ben koyacakken başka bir şey koydum ya. Of ya. Hemen ona söyleyeyim. Ben sana Serpikal Aksolot alacağım. Alacağım.
Yok. Ben. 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 Sana. Sana, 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 sana. Sana, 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 sana.
Ne vereceksin?
Keşke tropikal şeyim olsaydı. Hemen ona hediyemi vermek istiyorum.
Çok şey. Neyse güzel.
Hemen ona bir tane ay ejderhası verdim. Bana bir tane kaşık kapı verdi şurada. Teşekkür ederim. Bu be olmuyor. Kiş. <laughs> O ne ya? Ne biçim ad lan o? <laughs> Allah, evet, fotoğraf da çekek. Ya adımı ben koyuyorum. Benim adımı koymuş. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Şimdi o zaman biraz oyun oynayacağız. Şimdi arkadaşlar oyun oynayacağız. Oyun. Gel diyelim. Gel. Gel. Gidelim. Nereye gideceğiz? Şimdi. Evime gidelim. Seni seviyorum. Seviyorum. Yeah. Mimi'yi de çok seviyorum arkadaşlar. Mimi'yi de çok seviyorum. Melektv de çok seviyorum. Ona da YouTube kanalı var. En son YouTube kanalını göstereceğim. Bir dakika. Şimdi. Gidelim. Gidelim. Yuhuu. Hoppa. Hoppa. Yuppi. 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 Yeah.
Gidelim. Evet, düştük. Hemen alışverişi bitirdim. <laughs> Gel. Gidelim. Woohoo! Bende de o var. Nerede o? <laughs> Çok tatlı. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.